Bir saattir, tam bir saat.
Özgürlük bu mu ya?
Bir saattir bu adamın kafası Polisler bakıyor.
Böyle bir şey var mı? Böyle bir şey var mı ya?
Polisler bize bakıyor. Bu adam Türk vatandaşı değil.
Güzelim böyle bir şey var mı?
Yazıklar olsun. İşte buyurun bir saattir araba bekliyor.
Ama bu halime bak ya. Ben dinleyemeyiz.
Bir saattir bir adam araba bekliyor. Senin o, senin o kanına kurban olayım. Senin kanına kurban olayım. Akan kanına kurban olayım.
Ya olmaz böyle bir şey.
Tamam ben karşıdayım. Karşıda. Hoş geldi abla.
Sakin bir saniye. Ya ambulans falan yok. Gelişe doğru gelin, gelişe doğru.
Şerefsiz, şerefsiz.
Suç duyurusunda bulunacağım. Suç duyurusunda bulunacağım.